Uygun fiyatlı ürünlerle mezuniyet makyajı yapıyoruz. Beaulis'in Closet kapatıcısını göz altlarımıza geçiyoruz.
Bu makyajı yaşı küçük izleyicilerim de kullanabilir.
Liquid'in fondöteniyle suratımızdaki kusurları kapatıyoruz.
Ürünleri herkesin kolayca ulaşabileceği uygun fiyatlı ürünlerden seçtim.
Biraz da Liquid'in Liquid Blush'ından geçiyorum.
Bu allık Charlotte Tilbury'nin muadili olarak geçiyor. Ben çok seviyorum. Pastel'in Show Your Style paletini kullanıyorum. İnce uçlu bir fırçayla kahverengi farını alıp eyeliner çekiyorum. Liquid eyeliner'a hiç bulaşmanıza gerek yok. Böylece kolayca eyeliner'ınızı çekebilirsiniz. Gözümün diğer taraflarını da kahverengiyle tamamlıyorum. İç kısımlarını ise beyaz parlak farımı sürüyorum. Kirpiklerimi kıvırarak Telescopic'in maskarasını geçiyorum. Eğer ki benim mezuniyetimi soracak olursanız benimki tam bir fiyaskoydu. Mezuniyet fotoğraflarımı herkesten saklıyorum. Yakında yakacağım hepsini. Ben yandım, siz yanmayın diye uğraşıyorum.
Flormar'ın rujunu süreceğiz ama bunu daha çok pıt pıt halinde. Ruj da bu şekilde duruyor. Üzerinden herhangi bir glossla geçeceğim. Mezuniyet makyajım bu şekilde sona eriyor. Beğendiysen takip etmeyi unutma.